Yüksekova'da hava kirliliği var ve bu iyi bir şey değil. Bunun hakkında daha çok araştırma yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ve toplumun, özellikle Yüksekova gençlerinin bu konuda, gençlerden kastım, Yüksekova halkının bu konuda daha bilinçlenmesini istiyorum. İşte doğalgazın gelmesini bekliyoruz. Eğer doğalgaz gelirse zaten böyle bir problem olmayacak ve bizim için, özellikle Yüksekova'da kalan gençler için sağlık sorunu, aynen sağlık sorununa yol açmış oluyor hani. Tabii ki özellikle belediyemizin, Yüksekova Belediyemizin bu konuda daha farklı, daha fazla bilinçlenmesini istiyoruz. Çünkü gerçekten biz gençler böyle, ben yürüyerek evime gidiyorum bu arada, servis kullanmıyorum ki bu benim tercihim. Bu kirli havada eve gitmek istemiyorum yani, bu konuda bir şeyler yapılmasını istiyorum.
Ay xwedî gevera me bin kömürê kete yê bi dukelê kevte. Em vê qebîl nakin yani miletê me yê Geverê gel cemaetê rahatsız bin. Yani ez çi nabêjim bu miletê Geverê. Yani tu biya çözümekî peyda ken doğal gaz hatiban çi kes vê hale de nedibî. Yani em hez ken miletê me yê Geverê gel belediya me dewleta me em hez ken çarekî bo Geverê me peyda ken miletê me em ê gela memnun.
Koronayı daha berbat ne korona daha çêtir e. Ji bilî vê kömürê vallahi bey xedî şarê nabî ji ber du kilo kömür e. Gotî doğal gaz dêtin ka doğal gaz. Doğal gaz hinda mala hiç neday Türkiye neday millet perişe bûye. Yani ev kömüre kî bêteliye bey xedî kömürê her yerde duman sersemi da dişt. Sahipsiz bir memleket yani. Yani ne bakan var ne ilgilen var. Yazık günah millete günah korona abi daha çêtir e. Vallahi koronayı mende nisaxî nedîtiye. Ev du kilo ser seyvi millete hema hum xwe bey xedî kanî insan insanı nabînî be du kilo kömüre. Yazık günah bila millete jî çarekê bû lê bikin bîne ber vi millete günah ne bey xedî. Xwedê yekî sibêziya tu her çi kes çi kesî nabînî. Hemî jî çi ye hemî nisaxiya kömürê ye. Got ne korona korona çiba wî du kîlê hind ew nîne. Gela nexweş e bey xedî her yerde du kilo kömürê he ew he.
Yani doğalgaz me bu geri atmadı gele baş bibe ev hakile hakikaten em gele me etkilemişti getti em hasmen doğalgaz su bite gel. Bele ama bêjin yani doğalgaz ma atma geldi gele baş be. Ev hakile em gerçekten gerek em etkilemişti ben em nesakın jön vekoti doğalgaz atma geldi gele baş be.